Şükür satışlarımız iyi. Şimdi biz sadece cenaze ekipmanları yaptığımız için ürünlerimiz birbirini tamamlıyor. Tabutumuz arabamızı tamamlıyor. Bu yıkama römorkumuzu tamamlıyor. Ee, tek kişilik morg da imkanı olmayan köylerimiz veyahut da nüfus oranı düşük olan köylerimizde talep görüyor. Bu iki bin iki yüz elli lira efendim.
iki bin iki yüz elli lira.
K D V ve nakliye dahildir.
Bir tane kart verebilir misin bana?
Bir
Ben bir tane alıp bir yere bağışlamak istiyorum.
İnşallah. Krom kaplama olduğu için iki bin iki yüz elli lira. Bu broşürü
İhtiyaç bizim köyümüzde büyük ihtiyaç olan bir şey. Normal olması ma- iyi bir şey ama alarma bir şey diyemeyeceğim. Nasıl bir şey? <laughs> Alarmın ne o maksatla? Canlanması mı söz konusu? Öyle mi? <laughs> Onu bilmiyordum.